Bak bak, sokağa adım atar atmaz olay bak, gördün mü? Ha. Olaya bak, yemek yapıyorlar arkadaşlar orada. Ha. Yam yam kazanı gibi. Neredeyiz? Delhi'deyiz. Delhi'de artık e, dinlenerek gezeceğiz. Artık biraz lunch saatine geç kaldım ama e, yine de biraz dinlenmek gerekiyor. Şimdi gidip biraz yemek yiyelim. Ardından da e, saçları kestireceğim. Gördüğünüz üzere saçlar bir felaket oldu. E, tabii sevgili kuaförüm Birol abiye de buradan selamlarımı gönderiyorum. Gerçi vakti olmuyordur, izleyemiyordur ama e, belki izler, ne bileyim. Şöyle e, no, thank you bro, thank you. Şimdi şöyle gezelim azıcık. Abi akşamdan beri bize bir şey satmaya çalışıyor. Ne sattığını ben anlamıyorum. Ee, pazar yeri gibi. Pazar yeri gibi bizim semt. Hemen ilerisi e, tren, tren istasyonu. E, size göstereceğim oraya kadar. Oradan sonra Rajiv Chowk'a gideceğim. Yemeği yiyeyim. E, semtime geri döneceğim. Bir kuaför fiyatlarını da öğrenelim. Neymiş, nasılmış. Saçlar iyi gitti sanki ya. Baya bayağı iyi gitti. Birol abi ben e, <laughs> ben buraya geleceğimi duyunca bizi iyice bir sıfırlamış herhalde ki altmış günde hiç bu kadar uzadı. Saçlarım da çok uzar. Çok çok uzuyor saçlarım. E, tuk-tuklar falan, çok hareketli bir semt. Burada turistler de çok var. Ama böyle yerlerde de çok dikkatli olunması gerekir. Bu semt babamın babamın takıldığı bir semt. Babam böyle hareketli yerleri sever. İşte Filipinler'de de öyle, Hindistan'da da öyle. Gittiği yerlerde e, hareketin nerede olduğunu bilir. Bakın karşıda turistler geziyorlar. E, biz biz daha sakin yerleri seçiyoruz ama yine dönüp dolaşıp e, yine buralara geliyoruz. Çok sıkıntı olmuyor. E, ne açıdan dikkatli olunması gerekir? Akşamüstü saatlerinde burası öyle bir kalabalık oluyor ki arkadaşlar.
Ee, uzun süre burada kalacağımız için zaten göreceksiniz. Öyle bir kalabalık oluyor ki ceplere falan çok dikkatli olmak gerekir. Zaten etrafta da çok böyle e, tuhaf şeyler olabiliyor. Kalabalık, barlar, insanlar. Gece de çok kalabalık buralar. Tuhaf bir semt. Ama sevdim. Mesela bundan önce Lakshmi Nagar'da kalıyordum. Pek turist yoktu ama orası da lokal. Çok street food. Adamın biri üstümüze tükürecekti ya. <laughs> Ee, Hindistan'da böyle bir durum var. Ağzına su alıp çalkalayıp suyu atıyorlar. Bunun nedeni de e, bir şey çiğniyorlar böyle. E, ne gibi diyeyim? E, böyle ağızlarına bir şey çiğniyorlar. E, onu temizlemek adına herhalde. Suyu alıp çalkalayıp atıyorlar. Burada da yani bir sürü şey var ya. Trafik var, sıkıntı. Gördüğünüz gibi bizim sokak şey, pazar yeri gibi. Bu neymiş? Giyilecek bir şeye benzemiyor. E, motorları böyle koymuşlar. Bakalım. Kendimizi trafikten kurtarmaya çalışıyoruz. Semtimiz bu şekilde. Ee, bir tane şapka dönerken alayım ha.
Where are you, brother?
Ha? What?
Where are you from?
Where are you from? Huh? I'm from Istanbul, Turkey.
I am
Turkey.
Yeah.
Bangladesh.
Bangladesh.
Yes.
Where are you from?
Huh?
Where are you from?
Selamun aleyküm.
Walaikum assalam. Assalamu alaikum.
Ah, yeah.
Where are you from?
Istanbul, Turkey, Turkey.
Turkey, Turkey, Turkey.
Turkey.
Yeah.
Erdo Erdogan, Erdogan.
Oh, I like that.
Yeah. You like Turkey? I like Bangladesh.
Yes, I like Erdogan.
You like
Erdogan.
Uh, I don't like Erdogan, bro.
Bangladesh? When did you come in? Ba-
Huh?
I don't like Erdogan, but I like Bangladesh.
I, I yes, thank you, bro.
Huh?
When did you come there?
Huh?
When did you come?
I went all India.
When did you come in India?
February twelfth.
February twelfth.
Two months ago, huh?
Okay, okay.
Okay?
I can I can make the one video.
Are you alone?
Yeah, surely, surely. Why not?
Okay. Are you coming in alone? This place?
Yes, yes.
Do you don't, don't have anything?
I'm a solo traveler.
Are you a traveler?
Yeah, surely.
Brother, a selfie.
Yeah, surely. Okay, welcome.
Thank you so much.
Rajiv Chowk'a dün akşam da gelmiştik yemek yemek için, yine geldim. Dün akşam biraz e, karanlıkta kaldığımız için korku filmi gibiydi buralar. E, biraz da gündüz gözüyle görün istiyorum. Aslında buralar oldukça güzeldir. E, böyle seyyar satıcılar da çok fazla. E, tabii dükkanlar da çok fazla. Öğrencilerin de çok e, olduğu bir bölge. Böyle olunca e, kalabalık oluyor. Tabii tam merkezi bir yer.
Benim kaldığım yerde buraya bir kilometre mesafede, yani sekiz yüz dokuz yüz metre. Benim oraları da gördünüz. Sokağa çıkar çıkmaz bizim oralar zaten e, olay. <laughs> Tuk tukçusunu e, bul, sokak yemekçisini bul. Her şey var. E, sokaklar böyle, caddeler böyle. Şimdi aslında sokak, cadde, bakın metro. Metro girişi orada. Hı, burada da adam balon satıyor.
Please my help, sir.
<laughs> Okay.
My please my help.
Yep.
My
Okay, okay. Ha. Şimdi e, çocuğum var, para istiyor. Ya balon, balonu ne yapacağım arkadaş? Ya Allah Allah. Tuhaf. E, seyyar satıcılar devam. Ortalığı bir görün diye böyle geldik. Yemeği de burada yiyorum. Ee, bu bölge oldukça fazla güzel restoranta sahip. Tabii Hindistan'da ne yemeği umuyorsanız artık orası size kalmış. Ee, ben daha çok pilav, tavuk falan öyle şeyler buluyorum. Ufaktan bir pazar yerine andırmıyor değil. Yani lüks mağazaların yanında e, bu şekilde bu şekilde seyyarlar da çok fazla. Ama insanların da bu seyyarlara bir ilgisi var yani, alışveriş yapıyorlar buralardan. Ee, tuhaf bir durum. Şöyle bir geçebilirsek iyi olacak ama evet. Biraz insanlar geçince tuktuklarda duruyor. Ee, burayı tam olarak çözemedik. Şimdi A, B, C işte sektör sektör değişik değişik değişik. Mesela burada B yazıyor. Ee, tam olarak sektörlerin ismini öğrenemedim ama şöyle oluyor. Artık tahminimce e, yol kat ediyorum. İşte hangi köşeden döneceğimi biliyorum. Tam adres <laughs> öğrenmeden işi çözümledim. Azıcık da olsa görmüş olduk. Buraları çok göreceğiz. Az önce güneş vardı. Güneş şöyle araya bulut girmiş. Ee, o nedenle biraz mutluyum. Sıcaklık otuz sekiz derece. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz değişiyor. Şimdi bulut girince biraz hafiften o sıkıntıyı yendik, yani sıcaklık sıkıntısını. Ama bu hava yağmur da yapabilir. Ee, bulutları görüyorsunuz. Biz şimdi şu saçlardan bir kurtulalım arkadaşlar. Akşam yine buraya yemek yemeye gelirim herhalde. Ya işte bu yolculuk biraz yormuş bizi. Aslında gitmek istediğim bir tapınak var. Bir bakalım, belki tapınağa giderim. Onun ardından da bir yemek yer, e, geri dönerim. Duruma bakacağız. Şimdilik böyle diyelim. Akşam yine e, çekeriz. Belki kuaförden de çekeriz. Duruma bir bakalım.
Son halimiz böyle oldu. Gördüğünüz gibi sonunda saçları kestirdik. Rajiv Chowk'tayım yine. Ee, yağmur yağdı. Yağmur yağınca bugün gezemedik. O gezinti işimiz iptal oldu. Delhi'ye yağmur yağması aslında bir parçada iyi oldu. Size bulutları göstermiştim. Ee, o bulutların ardından e, yağmur yağdı tahmin ettiğim üzere. Aslında Delhi'ye bir yağmur beklemiyordum ama öyle oluyormuş. Şöyle bir bakalım neler var. Hmm. Şarkı organizasyonu sanırım. Öyle mi? Anlamadım. Ama çok ilgimi çekmedi açıkçası. Sanki şey bir M P üçten çalıyorlar gibi. Ama insanlar da merakla bekliyor. Nedir? Ben tekrar bakacağım. Hmm. Açıkçası pek bir şey anlamadım oradan. Onun için devam edelim. Ee, çok kalabalık olduğu için hareket etmek biraz zor. Yağmur sonrası Rajiv Chowk oldukça hareketli. Ee, bugün dediğim gibi yine çok bir şey olmadı. Ee, yağmura bağlı. Yine saçları kestirdik. Ee, onlarla uğraştık. Yemek yiyeceğim. Ee, belki lassi, lassi deneriz. Ee, Varanasi'de ve Katmandu'da oldukça iyiydi. Ee, şimdi burada da denemeye çalışacağız. Ee, satıcılar var. Ee, öyle e, geziyoruz. Takılıyoruz. Şimdilik bu kadar diyelim. Günü toparlayalım. Ee, çünkü Rajiv Chowk'tayız yani çok e, artık kendi semtimiz gibi oldu. Hareketli, güzel, sevimli bir yer biliyorsunuz. Ee, daha çok buradan video çekeceğiz <laughs> gibi duruyor. Görüşürüz. Bugün bugünü böyle e, bitirelim, halledelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.